Burada yapılan işlemleri kısaca anlatır mısınız?
Ben alayım mı?
Yok yok.
Halk eğitim merkezleri çalışma sahası üç bir temel esas üstüne kurulu. Birincisi okuma yazma kursları, mesleki ve teknik kurslar, bir de sosyal kültürel kurslar ve sosyal kültürel etkinlikler. Yani temel amacı okuma yazma bilmeyen vatandaşlara okuma yazma öğretmek, insanlarımızı meslek sahibi yapmak, mesleki ve teknik kurslarda meslek sahibi yapmak. Bu çalışmaların yanında bir de unutulmaya yüz tutan yöresel el sanatlarının tekrar canlandırılması, topluma kazandırılması ve genç nesillere öğretilmesi. Bu amaçla biz iki bin üç yılında dokuma kurslarına ağırlık verdik. Dokuma kursları bu yöresel bir dokumacılıktır. Belki Türkiye'nin birçok yerinde vardır. Ancak Nallıhan'da bin dokuz yüz yetmişli yıllardan itibaren dokumacılık yavaş yavaş kaybolmaya başladı. Biz de tekrar kaybolan bu yöresel el sanatımızı, kültürümüzü tanıtmak, genç nesillere aktarmak amacıyla dokumacılığa başladık. Tezgahları eski kullanılan, dedelerimizin ninelerimizince kullandığı tezgahları örnek alarak tekrar yeni biraz daha modernize ederek yeni tezgahlar yaptık. İplerimizi temin ettik. İplerimiz çöp boyasıyla boyanmıştı ve yüzde yüz pamuk dokuyu kullanan kuruyoruz. Bu ipler sarlama yapmaz. Ee, bu aşamaya gelinceye kadar iplerimizin önce boyanmalı işlemleri, makinalara sarılması, daha sonra dışarıda gördüğünüz gibi sözgü deriz biz buna, çözülmesi yapılır. Ve daha sonra da tezgahlara gelerek bu şekilde dokunup halkın hizmetine sunuluyor. Gördüğünüz gibi kursiyerlerimiz hep gençlerdir. Hem biz bunu özellikle genç nesillere öğretmeye çalışıyoruz. Öncelikli ödevimiz e, gençlerimizin bu el sanatını, yöresel el sanatını öğrenmesi.
İlk önce burada yapılan işleri kısaca anlatıp e, bu ürünler hakkında bilgi verir misiniz?
Evet. Evet, e, ben Emine Ünsal. Nallıhan Halk Eğitim Merkezi'nde on yıldır usta öğreticilik yapmaktayım. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında iğne oyası yarışmasına katıldım. Kültür Bakanlığı'nın düzenlediği bir yarışmaydı. O yıldan bu yana da iğne oyası kursu vermekteyim. Eskiden, e, annelerimiz, e, yazma kenarı, eşarp kenarı çalışıyorlardı.
E, bunlara artık gençlerimiz pek ilgi göstermiyor. Sandıklarda kapalı kalıyordu. E, ben on beş kişiyle kursa başladım. Bu sene onuncu yılım. Neler yapabilirim? Allah vergisi yeteneğimle, yaratıcılığımı kullanarak, doğadaki çiçekleri örnek alarak, e, yazma kenarından gelin taç, e, taçlar uyguladık. E, vazo çiçekleri, doğadaki çiçeklerimizi örnek alarak bakın. Yediveren gülü, doğadaki çiçekleri örnek alarak, gelincikleri, papatyaları örnek alarak ev dekorasyonunda vazo gülleri, e, çeşitli panolar, çeşitli salon takımları, e, bu şekilde orkidemizi örnek alarak bu şekilde çalışmalar yaptık. E, yine gelin için gelin el çiçeği, gelin tokası, e, bu tarz çalışmaları da halkımız görünce, e, ilgi göstermeye başladı. Eskiden artık Nallıhan'ın simgesi olan iğne oyası kaybolmak üzereydi on yıl öncesi. E, her yıl bu sayı bizim katlanarak artmakta. Şimdi halkımızın yoğun bir ilgisi var. E, halkımızın dörtte üçü diyebilirim aile bütçesine katkıda bulunmakta. Hem boş zamanlarını değerlendiriyorlar, hem evdeki stres sıkıntılarından uzaklaşıyorlar ve yaka çiçekleri, broşlar olarak, e, kitap ayraçları olarak çalışıyoruz bu şekilde. E, şu menekşe, altın kadeh modelimiz var. Bunlar da Kültür Bakanlığı'na dört bin beş yüz tane şu an sipariş iş yapılmakta.
Bir yerde mi sergileniyor bunlar?
E, bunları sipariş çalışıyoruz Kültür Bakanlığı'na biz. Sipariş çalışıyoruz.
Karşılaşıyor. Mesela şu gülün yapımını e, ne kadar sürede yapıldığını anlatabilir misiniz?
E, bu gülümüzün yapımı üç aylık bir çalışma. Ve ama üçüncü yılı kursiyerimin de. Çünkü ilk öğrenen kişi tabii, e, hemen ça-, üç dört ay öğrenme süresi oluyor.
Üçüncü.
Elinin, e, beceri kazanması gerekiyor. Öğrendikten sonra yine sürekli günde sekiz saat çalışırsa üç aylık bir çalışma.
Peki şu vazoyu ne kadar sürede yapıldı?
E, vazoda o da dört aylık bir çalışma.
Hmm.
Bu gelincikler, papatyalarda dört aylık bir çalışma.
Yeni başlayan birisi ne kadar
Yeni başlayan birisi hemen henüz bu işlere başlayamıyor. Önce kök üzerine oyadan başlayıp broşlar, fularlar derken artık dekoratif ürünlere geçiyoruz.
başlıyor? Sağ olun.
Ahşap, e, kumaş boyama, el sanatları olarak geçiyor kursumuz. Makrome, ahşap boyama e, yapıyoruz. E, seccadelerde kabartma, süet üzerine çalışıyoruz. Burada kıl tela üzerine Türk işi deseni çalıştık. Daha sonra burada alpaka üzerine çalıştık. Yine seccade modeli. Bu yine aynı süet üzerine çalıştık. E, şurada yine keten tül üzerine çalışıldı. Daha sonra ahşap tepsiler, ahşap boyama çalıştık. Seramik hamuruyla güller yapıyoruz. Bu yani yaptığımız tekniklerin çok azını sergiledik. Daha büyük sergimiz Haziran ayında olacak.